Şimdi benim burada esas amacım mehtaplı bir gecede şu cismin balkonda uygun konumda verdiği ay ışığı gölgesini tespit etmekti. Ve aslında bu şeyin ucuna, gölge bitim ucuna şu metreyi konumlandırarak bir gnomonik üçgenleme kurdum şurada ama şurada da ayı görüyorsunuz. Şurada bir suni ışık. Şimdi anladığım kadarıyla şu iki gölge tabii bunun gölgesiymiş. Dolayısıyla şu gölge suni ışık kaynağının gölgesi, fakat suni ışık kaynağı faal olunca ay ışığının gölgesi bu sistemle tespit edilemiyor. Şimdi e, netice itibarıyla benim amacım kendi gördüğüm ay ışığı gölgesini ve onun hareketinin dinamiğini aslında belgelemekti. Bu farklı mekanda daha önce böyle bir şey yaptık ama netice itibariyle e, bu ışık olduğu takdirde de e, ay ışığı gölgesi belirsizleşiyor. Bir formül düşünüyorum.